Klinika Fizioterapi Turke kurucu fizyoterapisti Önder Karakış ile gerçekleşen röportajımız sizlerle.
Değerli izleyenler, fizyoterapist Önder Bey şimdi bizlerle birlikte. Hep birlikte Önder Bey'i tanıyacağız ve bu alanda neler yaptığını kendisinden dinleyeceğiz.
Ben Önder Karakış, Klinika Fizioterapi Turke işletmesinin sahibiyim. Antalyalıyım. 32 yaşındayım. Şu anda Arnavutluğun İşkodra kentinde hastalarımıza fizik tedavi hizmetleri vermekteyiz.
Fizik tedavi dediğimizde aklımıza hem birçok sorun hem de birçok sorunun çözüm yöntemleri canlanıyor. Sizler bize burada neler yaptığınızı anlatabilir misiniz?
Uyguladığımız tedavi yöntemleri kişinin hangi rahatsızlık geçirdiğine bağlı. Eğer kişi, örnek veriyorum, bize gelen en çok rahatsızlıklardan bir tanesi bel fıtığıdır. Hasta bel fıtığı geldiği zaman bir MR görüntüsü isteriz. MR görüntüsünü yaptıktan sonra hangi bölgede sorunu olduğunu tespit ettikten sonra manuel tedavi yöntemleri, bunun yanı sıra işte lazer tedavi yöntemleri, ardından kayropraktik dediğimiz omurgadaki mekaniksel defektleri, deformasyonları çözmeye yönelik uyguladığımız yöntemleri uygularız yani.
En çok hangi rahatsızlıklarla ya da hangi problemlerle sizlere geliyorlar?
Bel fıtığı, boyun fıtıkları, felç gibi durumlar, bunun yanı sıra işte skolyoz gibi deformasyonlar, ardından migren gibi durumlar, fraktura dediğimiz kırık durumları.
Önder Bey, veda etmeden önce eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz varsa dinleyelim.
Şimdi son olarak şunu söylemek istiyorum. Ağrılar aslında evimize gelen misafirler gibidir. Buradaki önemli olan nokta, misafir evin anahtarını bırakacak mısınız? Yoksa misafir gibi ağırlayıp gönderecek misiniz? Olay burada aslında.
Değerli izleyenler, alanında uzman isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Önder Bey bizlerle birlikteydi. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.